Bir Müslüman Noel'i kutlayabilir mi? Azerbaycan'dan gelmiş. Şimdi Noel bizim bizimle ilgili bir gelenek değildir. Biz onu kutlayamayız çünkü o tamamen Hristiyanlıkla alakalı bir gelenektir. Ama bir Noel var bir de yılbaşı var. Bu ikisi birbirine genellikle karıştırılıyor. Yılbaşı senenin başı olduğu için bazıları tarafından kutlanıyor. Bunda hiçbir anlamı yok. Nedir yani? Biz yaşasın bir, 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 yaş daha ihtiyarladım, Onun için mi kutluyorsun? Neyini kutluyorsun yani? Nedir? Geçen ya sene çok başarılı geçirdiysen elhamdülillah dersin gelecek seni daha başarılı geçireyim dersin. Burada kutlanacak bir şey yok. Bir de şey bizim işte Müslümanlar da tutuyorlar. Onların yılbaşısı varsa bizimki de Muharrem'di. Biz de onu kutlayalım. Ya bu ne demek yani? Yanlış da yarışın anlamı ne? Yarış. Neyini kutluyorsun? Bir başarı mı elde ettin ki kutluyorsun? Bir sene geçmiş, iki sene gelmiş. Bu, bu, bu israftan başka bir şey değildir. İsrafta biliyorsunuz Allah yasaklamıştır.